Başkanlığını size devrediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Çok değerli.
Maşallah başkanım da hepsini takmış bak, kaybetmiyor maşallah.
Hiç çıkartmadım. Başkan, ol- başkan olduğu günden beri çıkartmadım bunu.
Takmış takıştırmış başkanımız.
Böyle şey gibi duruyor buraya.
Oh oh. Bravo.
Tebrik ediyorum. Bravo.
Uluslararası iki bin dört yüz otuzuncu bölge onuncu gruplardan sorumlu Guvernör Yardımcım e, Zehra ve eşi Bora, hoş geldiniz. E, ve geçmiş dönem, şu dönem Guvernör Yardımcım Eray Bey, eşi, hoş geldiniz. Peki değerli dostlarım, basın e, şu an gelemediği için onun yerine onlara da teşekkür ediyorum.
Biz varız basın.
Siz varsınız basın olarak.
Biz varız.
Biz tabii gelecek dönemle ilgili e, çok fazla projemiz, kafamızdaki o geçmiş dönemde standart bir projelerimiz var. Onları gerçekleştireceğiz gelecekle ilgili. Şimdilik kulübümüzü ayağa kaldırmak ki pandemiden dolayı bütün rotaryanlar etkilendi, tüm dünya gibi. Şimdi tekrardan yeniden e, kulübü tekrar güçlendirmek, yeni üyelerimizle beraber e, katarak e, gelecekle ilgili çalışmalarımız olacak birlikte. Ve bizim için en değerli kulüplerimizden bir tanesi Ereğli Kulübü, bizi kuran kulüp. Onlarla da ortak çalışmalarımız olacağımızı düşünerekten. E, şimdi evet, Uluslararası iki bin dört yüz onuncu bölge onuncu kulüp, kulüplerden sorumlu e, Guvernör Yardımcımız Zehra Aydın kürsüye davet ediyorum.
Sevgili dostlar, ben de çok teşekkür ediyorum sizlere. Şimdi Akçakoca bizim için çok özel. Ee, Bolu'dan, bir kere Bolu'ya çok yakın. Ben de İnebolu'yum, Kastamonu. Deniz görmek için buraya geliyorum. <laughs> O yüzden benim için ayrıca özel. Ee, başkanım da söylediği gibi onuncu grup, e, kulüplerden sorumluyum. E, bunların arasında işte Akçakoca, Karadeniz Ereğli, Adapazarı Çark, Zonguldak ve Bolu var. Ee, sevgili dostlar, ben Akçakoca Kulübü'nü eskiden beri takip ediyorum. Yaklaşık dört yıllık Rotaryanım ama yani çok başarılı projelere imza atmış bir kulüp. O yüzden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Serap Başkanım ve yönetim kuruluna çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve daha önceki başkanlarıma da hakeza öyle. Cemil Başkanımın da e, bu bayrağı devraldıktan sonra ivmeyi artıracağına kesinlikle eminim. <laughs> Başkanıma da güvenim sonsuz. Tabii çok kötü bir dönem atlattık. Bir pandemi dönemi geçirdik. Ve ben pandemik bir başkanım. Yani Bolu Rotary Kulübü'nün iki bin yirmi yirmi bir dönem başkanıyım.
Bundan sonra gelecekle ilgili farklı durumlarda kalırız. Evet, kulübümüz için çok değerli bir kolye. Ee, inşallah bundan sonra e, gelecek dönem başkanımız Beyza'ya artık.
Evet.
O zaman e, şeyimiz, e, kulüp toplantımız kapatıyorum şimdi. Rotary e, hayal, Rotary ile hayal ederek diyerek yüzüncü kulübümüzün yüz yedinci toplantısını e, Rotary ile hayal edelim diyerek kapatıyorum.